Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni silah aldık. iki milyonluk ve iki milyonluk tavsiye ederim ve bu videonun sonuna kadar izleyin.
Oo.
Çünkü çok fena atacak.
Evet arkadaşlar, yeni Selim bir silah almış. Vay canına, Selim bir ön taraftan bir bakabilir miyiz buna? Bir önüne. Oo, bakın arkadaşlar. Ja, ne biçim bir şey silah. Hı. Çok güzel bir silah almış Selim. Evet, yeni oyuncağı çok güzel. Şimdi onlarla e, atışlar yapacak Selim. Bize gösterecek nasıl bir atış yapıldığını. E, on yedi metreye kadar atıyor mermilerimiz. Bakacağım bakalım silah Selim nasıl çalıştıracak, bir izleyelim. Bir performans alalım Selim'den. Hazır mıyız Selim?
Bakın şimdi özelliği var bir kere.
Evet.
Bakın.
Nasıl özelliği var?
Bakın şimdi burada şimdi böyle çıkmıyor ya.
Evet.
Şimdi bakın. Şimdi durun.
Duruyoruz. Bekliyoruz Selim'i. Devam et. Bir şey yok.
Bakın şimdi.
İzliyoruz seni. Hazır mıyız silah performans görmeye?
Şimdi böyle bakın böyle şimdi böyle çıkmıyordu. Şimdi bakın çıkıyor.
Oo, orada ayarı var demek ki. Evet arkadaşlar, ayarını da görmüş, göstermiş oldu bize Selim. Şimdi kapatacak silahını. Ondan sonra atışlara başlayacağız. Tek tek atan bir silah. Çok güzel. Bakalım bakalım Selim atacak şimdi bize, göster.
Şimdi başlıyorum.
Başlıyor musun? Evet. Oo. Of, çok sert attı, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın Selim'in hareketlerini. Of, harikalar yaratıyor Selim. Devam ediyoruz. Evet, çok şey de dönüyor. Mermi çıkan kısmı da çok hızlı dönüyor. Evet. Bakalım bir de oraya nasıl atıyor. Oo, çok sert mi atıyor mermileri? Evet. Of. Evet, çok sert atıyor mermileri, görüyorsunuz. Gerçekten güzel ve kullanışlı bir silah. Selim bu silahı çok sevdi. Bakın arkadaşlar nasıl atıyor. Çok da sert ses yapıyor.
Durun, hata oldu.
Evet, Selim sanki bir kaçırdı şeyi, bir mermiyi. Şimdi onu düzeltiyor bakın. Nasıl düzeltecek şimdi, ayarlayacak. Ayar yapıyor. Bakıyoruz, Selim'i izliyoruz. Evet, halletti Selim hatayı, şimdi göreceğiz. Evet. Oo, çok sert patlıyor. Oo.
Mermiyi bitirince son şeyimiz olacak. Onu da göreceğiz.
Hmm. Seri seri atması gerekiyordu. Yine sıkıştı sanırım. Sıkışma değil de atlama oluyor.
Evet.
O yüzden Selim ayar yapıyor. Ama güzel bir silah. Seri atıyor. Hızlı çekerseniz daha seri atabilir.
Hadi Selim başlayalım artık, devam edelim.
Bakın. Hata olabiliyor bazen.
Hmm, anladık. Evet Selim şimdi yine atacak. Gösteriye devam ediyor.
Şimdi sonuna kadar iz, izleyin bu videoyu.
Yine bir ayarsızlık oldu sanırım. Yine bir ayar yapıyor Selim.
Şimdi
Evet Selim, devam ediyoruz. Oo, bakın şarjörü çekmeye çalışıyor. Nasıl çekiliyor şarjör? Evet. Şimdi başlıyor mermiler atmaya. Oo. Of. Harika bir atış. Evet. Kapıyı delecek sanki. Çok sert gidiyor mermiler. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Devam et Selim. Tamam. Evet. otuz beş tane mermi alıyor arkadaşlar. Bunu unutmadan söyleyelim. otuz beş tane mermi alıyor.
evet doğru arkadaşlar. otuz beş tane mermi alıyorum.
Bu şekilde çekip fırlatıyoruz. Çekiyoruz, fırlatıyoruz. Çekiyoruz, fırlatıyoruz. Bakın her taraf mermi oldu. Mermiler sekiyor, kapıdan geri geliyor. Evet. Oo. Son mermi arkadaşlar. Ve bitirdik mermiyi. Mermileri bitirdik. Selim nasıldı silah?
Güzel de.
Bana bakar mısın Selim?
Güzel de.
Evet. Artık bitirdik mermileri. Güzel bir silah arkadaşlar. Tavsiye ediyoruz Selim'le birlikte.
Bakın şimdi size bir şey göstereyim. Video tamamlandı. Bakın şimdi. İşte. Dikkat dikkat. Mermi atarsa çok fena duman kokutabilir.
Oo, teşekkür ediyoruz Selim'e arkadaşlar. Haydi Selim. Vedalaşalım artık seninle. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Haydi Selim. Oo, bay bay Selim.
Bye bye.